Arkadaşlar durun, ilk önce ışığı açacağım. Dur, ilk önce ışığı açayım. Oğlum ay senin ışığına. Dur. Ha, oldu. Arkadaşlar, beni çok sevindiren bir şey oldu. Bu. Tabii bu değil. Kapak resmi böyleydi. Adı da Supraland'tı. Bana ilk yorum atan kişiydi. İlk yorum atan kişi. Ona çok teşekkür ediyorum. Yani beni şu an o kadar sevindirdin ki. Yani sana şükürler. Ay, şükürler ne lan. Ben bozuldum iyice, böyle bir sevindim yani. O kadar yorum atın diyordum. İlk defa birisi yorum attı lan. Annesi babası ölür diye bir video atmıştım. Ona doğru değil tabii ki Hamza demiş birisi. Yani teşekkür ederim ona. Yani sana teşekkür ederim. Bu adama, bu kapak resimli adama çok teşekkür ediyorum. Merhaba. Kapak resmi de böyleydi. Yani böyle. Şu an nerede olduğumu sorarsanız anneannemlerdeyiz. İstanbul'da yani. <laughs> Beni ararsanız şu an İstanbul'dayız. Anneannemin şeyini giydim. O kadar büyük geldi ki yani. Sen beni çok sevindirdin, tamam mı? Kameraya bak, kameraya bak. Kameraya bak. Sen beni çok sevindirdin. Yani kapak resimli adam. Sen değil. Kapak resimli adam. Bak adam, bir tane adam var. Onda Supraland bir bilmem ne bilmem ne. Kapak resmi de böyleydi. Kardeşim teşekkür ederim. Kanal abone oldun mu? <laughs> Tamam. Tamam. Onları boş verin. Abone olmuştur yani. Yorum attığına göre abone olmuştur. Olmadıysa ayıp yani. Abone olun. Abone olun. Hedefimize ulaşmak üzereyiz. Hadi. Hadi hedefimize ulaşmak üzereyiz. 8 abone. 2 abone daha lazım. 2 abone lazım. Sadece 2 kişinin abone olması lazım. Diğer 2 kişi de abone olursa hedefimize ulaşıyoruz. Ve ben ne yapıyorum? Daha çok video atıyorum. Video atamıyorum daha çok. Çünkü böyle işlerim oluyor benim. Yani okula falan gitmiyorum da ben. Yani 15 günlük bir tatile girmiştik biz. Şu an tatildeyiz. Yani 9 gün falan kalmıştı. İyi tatiller diliyorum size. Abone olup like atmayı unutmayın.